Şöyle anlaşalım. Hepimiz paramparçayız. Daha yüksek. Aynen öyle.
Herkese selam. Bugün bayramın üçüncü günü mü, ikinci günü mü? Ben 3 gündür Alaçatı'dayım. Ona göre hesaplayın işte. Bilmiyorum. Böyle. Kalktık. Buradan çok araba geçiyor ya. Bak giyecek kıyafetim kalmadı. Ne yapacağım bilmiyorum. Bilmiyorum. Yani böyle giyiyorum. Güzel. Dünyanın gördüğüm en küçük makro center var. Burada. Görmüş olmanız gerekiyor. Evet.
Ama şimdi başka renkte bakıyor gözlerim. Ağla kalbim ağla, sen ağla kalbim.
Evet, günaydın. Yürüyüş yapıyordum. Bilin bakalım neyle karşılaştım. Tamam, ben size bunun detaylarını da daha çekerim, tamam mı? Biz yürüyüşe devam edeceğiz. Bay bay. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Evet, Tom Alaçatı yürüyüş. Böyle yürüyorlar ya. Böyle. Sallana sallana. Sallana sallana yürüyorlar ya. Her an yolu düz ama. <laughs> Zap. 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 Şimdi klasik amcalarla sohbet yapıp, tamam mı? Şey sordum. Abi burada çarşı ne tarafta? İşte kıyafet falan almalık böyle. Ondan sonra dedi bak dedi buradan sağa git dedi. Camiyi göreceksin dedi. Camiyi görene kadar yürüyorsun. <laughs> Bunun makarası bu. Camiyi gördükten sonra sol sol yap dedi. Tamam dedim ben. <laughs> Şimdi aa, bok var ya. <laughs> Camiyi bulduk. Tamam. Sol. <laughs> Ay. Evet gençler, benle gezmenin dur. Ha, hop. Benle gezmenin hani iyi yanları falan filan bu işte. Yani direkt yerel halkla konuşabiliyorum. <laughs> Ya hayır yani öyle değil. Yani normal insanlarla da konuşabiliyorum ama o yani yerel halklar amcalarla böyle eski topraklarla falan filan konuşabiliyorum. Onlar çünkü her şeyi biliyor. Mesela böyle bir kafe varmış. Sailor, ile Sailor, Charger, Proper, yeah, Fincheck, okey. Oğlum daha demin şey Vakforoma'ya girmişim yanlışlıkla 3500 liraya tişört gördüm. Bak böyle yanından geçiyor. Artık ne kadar gördüyseniz tamam. Bir bakıyorum böyle etrafta. Ve en ucuz tişörte bile gördüm, o da 1500 lira falan böyle. Böyle alttan çektiğime kusura bakmayın ama yani. Burası dar sokaklar, dar geçitler. Ben gimbal çantasına, ekipman çantasına. Wow, yeni bir yer. Güzel, hadi gelin bakalım. Burası cami değilmiş. O sırada yürüme taklidi yapmaya çalışıyorum ben. Hadi gidelim. Wow. Kapılar falan efsane. Harbi güzel kapı bu arada ama kapının burası yok. Bak kapıya. Bak kaktüs. Ya bir de yani random yerlerde bok olabilir. O yüzden öyle hem böyle bakıp hem böyle böyle arada pik atıyorsun yerlere. Ya o bir tık şey. Şimdi size dur hop dön. Şey o camiyi görmüştük ya, camiye gideceğiz. Evet. Wow. Gördüğünüz gibi güzel. Cami. Hadi gidelim bak. Ya böyle küçük yerlerde olmanın avantajı ne biliyor musunuz? Bu köpek hala burada yatıyordu. Hala yatıyor. Ve ben bir saattir falan filan dolaşıyorum. Öyle bir.
Hadi gidiyoruz. PK. Saksı kadar. Hani size bahsettiğim bazı işaretler vardı yani kaybolmamak için. Ha bir de bok. Ben size göstermiştim bunu. Yani böyle random şeyleri ve dikkat çekici, sizin için dikkat çekici şeyleri nokta nokta alırsanız her türlü yolunuzu bulursunuz bu arada, haberiniz olsun. Bir Batın Çağatay, Batın Çağlayan tur gezi rehberi şeysi. Şimdi abi geliyor bak. Bak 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 bak. Oo, selam. Bu adamla yol şeye girmiştik. <laughs> Yine geldik, gördük. Bir diğer nokta yamuk masa. Şimdi bak ben buradan, hayır şimdi. Ben buradan geldim. Tamam mı? Yamuk masa. Buradan böyle düz. Devam. İki, şu Josie Grape dediğim şey var ya, tuhaf bir şey. Ya üzüm ama değil. Yani farklı kafalar. Çok farklı kafalar. Öyle düşün. <laughs> Ajda Pekkan'ın Ferrari'sini de gördüğümüze göre yola devam ediyoruz. Ya cidden bazı sorunlarım var. Bunlar bok mu yoksa çekirdek mi? Galiba çekirdek. Pek de güvenemedim. Yani hayatımda verdiğim en kötü 25 lira. Selam. Odak. Bak. Çocuk 2 saattir de burada geziyor ya beni. Meczup ya. <laughs> Geri dönelim. Bu çok kötü bir 25 lira. Geçeceğim birazdan Sharingan'a. Draco tatilde. Ey. Böyle gezilerde, tamam bak ciddi ciddi böyle gezilerde ne kötü biliyor musunuz? Yani tanımadığınız bilmediğiniz bir yerdesiniz. Biri sizi alacak ve alacak olan kişinin diyor ki size, kanka şarjım çok az, telefonum kapanabilir. Burada Migros var, ATM'ler falan var diye. Tamam mı? Orada buluşalım. Tabii bak siz o sırada ne yapacaksınız? Yapmanız gereken şey şu. Direkt lokasyondaki Migros'ları bulup ona göre bir Google Earth harita, o 360 haritalarının orada etrafındaki ATM olan Migros'ları noktalamak, bu kadar. Ve ben buldum bir tane.
Şimdi nereye geldik biliyor musunuz? Niye geri geri geliyor? <laughs> Böyle şerit parolayayım. Alıştı merkezin üst tarafına. O pislik düşüyorduk. <laughs> Üst tarafındayız. Burada hop şöyle kule var. Ne bilmiyorum. Ben varım. Yine bilmiyorum. Oo, yerler kayıyor. Yerler kayıyor. Hadi bakayım. Böyle devam. Yani o kankaya dedik. Çocuk mekanına geldik. Haberin olsun. Migros Jet. ATM'ler var. Ben ATM'leri gördüm. Evet, ATM'ler var. Migros var. Geldik. Başardık. Çok ses var. Bu Eren. Tamam mı? Eren Aga'yla hırsız kelepçe bakıyoruz.